Bir eğlence medet, ama bana bir eğlence medet.
Geliyorum, patlama.
Yar bana bir eğlence medet.
Şimdi görürsen eğlenceyi. Aman of! Öldüm, bayıldım. Eski asırlar gibi yere yayıldım. Amanın ense köküm şakaklarım. Sigara tabası gibi kulaklarım. Seni gibi sarmadan idaresi için bulacaklarım seni. Gel hele bir daha gel buraya bak. Sana neler yaparım.
Vay Karagöz'üm, maşallah, akşam şerifler hayır olsun.
Epey.
Akşam şerifler hayır olsun derim.
Senin de süsleri sana olsun.
Aman Karagöz'üm, beni böyle gelir gelmez darbe hakkı yok.
Ben de şu tokatı al da burnuna sok.
Yazıklar olsun Karagöz'üm, yazık.
Hoş geldin, kazık oğlu kazık.
Yazıklar olsun Karagöz'üm, o senin pederin kaderine. Haşa huzurdan şu dünyaya eşek gelmişsin, eşek gidiyorsun ya.
Ona yarar şükür.
Ne gibi?
Ben de katır geldin, sergine gidiyorsun ya.
Yazıklar olsun, o senin pederin kaderine ki seni okutup yazdırmamışlar.
O senden sade ne demek oluyor?
Yani senin pederin yok mu?
Ah Hacivat, benim peder vefat etti.
Ya madem ki vefaya gitti, gerekin alt başında otur, abdestte görüşürsünüz.
Ben de un kapağında benden bir tokat yer misin?
Affedersin Karagöz'üm, sizin pedere ne oldu?
Öldü, öldü.
Aman Karagöz'üm, kim gördü?
Kim görecek? Mahalleli gördü.
Nasıl gördüler bakayım?
Beyazlara bürünmüştü.
Beyazıt'ta aktara mı görünmüştü?
Hayır, Sultanahmet'le bakkala görünmüştü.
Aman Karagöz'üm, birdenbire anlayamadım. Sizin pedere ne oldu?
Ben anlayacağım bizim peder kızlara öldü.
Çirmen miydi yoksa çimentiler miydi?
Ne o?
Aldığınız kömür.
Şimdi senin suratına bir ellere koysam anlarsın.
Doğru söyle Karagöz'üm, pedere ne oldu?
Yapar. E, kanı topağa danışmış. Bizim peder uzandı uzandı.
Demek sizin peder lastik miydi?
Hayır, elektrikliydi.
Doğru söyle Karagöz'üm, pedere ne oldu?
Kozalak mahallesine gitti.
Kavaklar kariyesine mi gitti?
Hayır, Anadolu Hisar'a gitti.